Arkadaşlar iyi günler. Elimizde bir tane Photon'un Milestone serisi CSP led. Aynı şekilde 6612 CSP çalıştırıyor. Tayvan JLED ve ULED'lerin içinde çıkan merceklerimiz Valeo, Hella diye. Bunlar Hella'ydı galiba aynı. DS2 serisi zaten soketini, DS2 soketini taktık. Şimdi testini yapacağız. Her zaman arkadaşlar diyor ki 360 led mi, Photon Milestone mu? Onu göreceğiz şimdi.
Tamam. Çekelim Yalçın.
Bakın arkadaşlar, iki taraflı hani sağlı sollu olduğu için ortada bir boşluk var.
Eğer beni
Herkes de bu boşluğu rahatlıkla görebilir.
bana olan sadakatini zerre
Tabi uzak olduğu için sadece sen çizgiyi görürsün. Yani ikinci bir alttaki boşluğu göremezsin. Şimdi 360 LED'e çekeceğim. Aynı şekilde bu şekilde ledimiz uzaktan güzel gözüküyor. Ama lakin yakına geldiğimiz zaman, merceğin içine çıktığımız zaman bu şekilde. Sesi güzel. Hatta yani fan hiç dönmüyor derecesinde güzel. Çok güzel, sessiz çalışıyor. Sorun yok. Ama lakin aydınlatma bu şekilde. Şimdi 360 LED'i çekeceğiz. Photon'un DS2 serisini taktık ve denedik. Şimdi 360 LED M8. Ben bunlar yurt dışında hani kimisi 4000 5000 Kelvin falan diyorlar. Ben 6000 7000 olarak. Tabi kubbede hepsi değişiyor arkadaşlar. Şimdi buradan kilitledik. Bu direkt oturuyor. Bunlar H7 diye söylüyorlar falan. Alakası yok arkadaşlar. Bunlar H7 değil. DS2 ya da DSH2 diye geçer. 360 LED'in faydası zaten tamam mı? 360 LED derece şey ampul olması. Taktık arkadaşlar. Nasıl yaparsanız yapın fark etmez. Aşağı yukarı sağa sola. Şimdi bunu çalıştıracağız.
Tabii Yalçın'ın ne kadar sahtekar olabileceği konusunda bayağı bir tecrübem var.
Evet arkadaşlar, 360 LED'imizi denedik. Gördüğünüz gibi boşluk falan yoktur. Aydınlatma da bu kadar güzel.
Ne yapacak?
Görebilirsiniz. Aynı ampulde denedim arkadaşlar. İstediğiniz kadar döndürün bunu. Hiçbir şey fark etmez. Bakın döndürüyorum şu an mesela. Hiç aydınlatma fark etmez. Odaklama gitgide artabilir.
Ya susacaksın, kabulleneceksin.
Bu şekilde gayet güzel, başarılı bir ampul.
Azabıyla yaşayacaksın.
Karşılaştırmayı herkes merak ediyordu ve gördük.